Merhaba değerli dostlar. Biberiye bitkisi oldukça şifalı bir bitki ve saç için farklı kullanım yöntemleri var. Bugün sirke ile karıştırıp saçlarımız için uygulanacak halini sizlere kısaca anlatacağız. Özellikle arkadaşlar bu saç derisini arındırıyor ve yine saçlara parlaklık kazandırıyor. Kepeği tamamen yok ediyor. Gerçekten denenmiştir. Aynı zamanda dökülmeyi de azaltıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Daha öncelikle arkadaşlar bir biberiye çayı hazırlıyoruz. Biberiye çayını yaklaşık bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı kurutulmuş veya 2 yemek kaşığı taze, her ikisi de olabilir, biberiye yapraklarını koyuyoruz. 2-3 dakika bekleterek demlenmesini sağlıyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı da elma sirkesi, organik, işte bu da kendi üretimimiz. Bundan katıyoruz ve bunu durulama suyu olarak her banyodan sonra kullanıyoruz. Arkadaşlar göreceksiniz saçlarınızın derisinin arındığını, pırıl pırıl olduğunu, aynı zamanda kepek sorununun kalmadığını ve saçlarda hissedilebilir bir parlaklık kazandığını göreceksiniz.